Evet, herkese merhabalar. Bugün İstoç'tayım. Sürekli geldiğim yer malzeme almak için balıkçılık anlamında birçok markayı bulabileceğiniz dükkan var. Şöyle Oscar Meito'nun 4.20'lik sörf kamışını almıştım. Bununla ilgili denemeler yaptım. Sezona hazırlanmak için şöyle Caperlan'ın 0.16'lık bir 8 örgülü ipini aldım. Hem onu sardıracağım hem de sürekli burada Murat abi var. Olta tamiri yapıyor. Olta ile ilgili işte makine ile ilgili ava çıkmadan önce bakımlarını yaptıracağım. Evet, Murat abinin dükkanı da hemen arkamda. Küçük bir yer. Kuaför dükkanının üst katında kendisinin yeri. Şimdi hem makinenin genel durumuna baktıracağım hem ipimi sardıracağım. Dediğim gibi oltanın kullanım, kamışın kullanım ömrü de biraz da size bağlı. Bunları sürekli bakımlarını yaptırmanız gerekiyor. Ava çıkmadan önce aralıklarla bir şekilde bunun bakımını yaparsanız o kadar uzun süre kullanabilirsiniz. Gelin şimdi hep birlikte Murat abiyi ziyaret edelim.
Teli komple değiştirince şey olmuş.
Şimdi bu makinede ne problem var abi?
Bunun atma teli gitmiş. Bak şöyle.
Ha, teli.
Kesme yapmış aradan. Telini değiştiriyoruz.
Biraz da tabii kullanım ömrü böyle bakım falan yaptırmak gerekiyor değil mi abi?
Tabii tabii. Yani bu zaten şey olduğundan dolayı bak böyle kesme yapmış. Şöyle görürsen. Yüzüğü.
O parçayı mı değiştirecek?
Yağlama yapmadığından dolayı, aynen yağlama yapmadığından dolayı şey olmuş.
Kurumuş artık.
Kurumuş kalmış. Misine gide gele gide gele burayı kesmiş yani. Şimdi onun için komple değiştireceğiz.
Evet. İpe de zarar verir hem değil mi o şekilde?
Tabii canım. Kesme yapar ya.
Kesin.
Zaten müşteri de onun için şikayet ediyor. İpi kesiyor diyor.
Evet.
Şimdi onu değiştiriyor.
Sen direkt o parçayı mı değiştireceksin yoksa?
Direkt ya bu normalde değişmiyoruz ama bunun da şurada bir kesme yaptığı için, şurada da yaptığı için teli komple.
Evet.
Normalde bu için değiştirsek de oluyor.
Ha, anladım.
Yani telin kenarını kesme yaptığı için onu komple değişiyor.
Şu an o atma telini tamamen değiştiriyorsun değil mi abi?
Evet.
Evet.
Hı hı. Şimdi şu şekilde.
Evet, yenilendi. Artık ipi kesmeyecek.
Yok hayır.
Tamamen değişti o parça.
Murat abi en son şu şeyde Boğaz'da işte kurşun arkası denerken 3 parça sörf kamışı olan bir abinin sörf kamışının ucu kırıldı.
Evet.
Mesela o tamirle düzeltilebiliyor mu yoksa parçayı yeniden mi alması gerekir?
Tabii düzeltilebiliyor da ama şeydir tabii ki orijinalliği gibi bir aksiyon alınması gerekiyorsa onu tabii tamirle sağlayamıyoruz yani.
Yani daha mı iyi mesela 3 parça sörf kamışlar, yani büyük bir parçanın değişimi daha maliyetli.
Hem maliyetli ama yani o aksiyonu yakalamak istiyorsa tabii ki yani tamamen değişmesi gerekiyor.
O tamamen parçayı değiştirmesi lazım.
Evet.
Ama diğer türlü kullanıp hani kullanabilir yani parçayı tamir ettirebilirse.
Kullanabilir tabii. Aynen.
Şeyler maliyet açısından daha iyi sanki. Teleskopikler daha çok mu tercih ediliyor?
Yani hepsinin avantajı dezavantajı var. Yani teleskopin işte yani birbirine olan aksiyonu daha farklıdır. Yani şimdi 3 parçanın esnemesiyle 5-6 parçanın esnemesi bir olmuyor tabii ki yani.
Evet. Tabii.
Evet.
Daha profesyonel gibi 3 parça ama tabii
Tabii 3 parça o tip avlarda daha rahattır. Şey yani daha iyidir ama tabii kullanımı teleskopa nazaran daha teferruatlıdır yani.
evet teferruatlı biraz daha.
Çünkü yani sökme takımı.
Ya ben de mesela teleskopiye alıştığım için mesela şimdi 4.20'lik bir sörf kamış aldım. Onu mesela şey yapıyorum. Yani teleskopikten gittim. 3 parçadan son anda vazgeçtim. Yani sonuçta hazır. Makinamız falan kurulu.
İşte yani en büyük avantajı o zaten. Yani taşınabilir olması.
Evet.
İşte yani daha rahat toplanabiliyor olması. Çünkü üç parçayı alacağın yanında taşıması, kurması falan bayağı teferruatı var yani onun için. Ama tabii ki parçanın randımanı da teleskopikten alamıyoruz maalesef.
Tabii ama tabii bir parçasında zarar gördüğünde falan daha uygun maliyetle değiştirebiliyoruz.
Kırıldığı zaman. Tabii tabii hem bu evet evet.
Hani bir önceki geçmişte bunlar parça değişimi direkt oluyordu. Şimdi tamirini falan yapman senin burada avantaj değil mi? Yani müşteri açısından.
Tabii ki yani müşteri açısından da iyi oluyor. Yani en azından kullanılabilir hale getirebiliyoruz kamışı.
Maliyetleri düşürmüş oluyoruz bu şekilde.
Tabii maliyeti yani bir parçaya şu an 1000-1500 arası en kötü parçaya para veriliyorsa onu <clears throat> biz yarı fiyatına yapabiliyoruz yani.
Tamirle yine bir bakıma eski haline getirebiliyoruz.
Evet.
Murat abi burada kamış ve makinaların kullanım ömrü de biraz kişiye göre değişiyor değil mi?
Tabii tabii.
Yani
Yani örneğin kamış kullanımında şöyle bir şey yani yapmaları gerekiyor. Örnek veriyorum. Denizden geldikten sonra makineyi hariç Kamışı tatlı suyla yıkaması.
Evet.
Uzun süre eğer kullanmayacaksa halkalarını işte beze, örnek veriyorum, bir yağ sıkıp üzerlerinden böyle tatlı tatlı geçirip bir kenara kaldırması kamışı, tabii.
Fincanları mı özellikle?
Kamışı daha uzun ömürlü kullanmasını sağlar.
Evet.
Bir yanlış da makinelerin yıkanması. Genelde makineler yıkanıyor gibisinden bir mantık var.
Evet, onu ben de yapıyorum. Çelik olduğu için yıkamamak mı gerek?
Makineler kesinlikle yıkanmaması gerekiyor. Çünkü bunlar işleri metalik, yani metaller bazlı olduğu için çabuk oksitlenebiliyor.
Evet.
Onlar için yıkanmasını tavsiye etmiyoruz. Yani bunlarda televizyonlarda ya da YouTube'da böyle yıkanabilir makineler var ama onlar çok üst segment makineler. Yani bu tip makinelerde yıkanmayı kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Nasıl bir çare bulur? Kafayı sökersiniz şu şekilde.
Evet. Tamam.
Şu şekilde kafayı söküp mesela şu kısmı sadece yıkayabilirsiniz.
Ha, bu kısmı. Yani şu parçaya mümkün olduğunca.
Ha, ama bu parçayı kesinlikle su vurmuyorsunuz. Burada ne yapabilirsiniz en temiz? İşte sıvı yağla ya da bir ince sprey yağla hareketli gördüğünüz yerleri yıkayabilir, yani yağlayabilirsiniz.
Evet.
Yani işte kolu söküp mesela
Ya da 3-4 av sonunda burada böyle yerlerde bakımını yaptırabilirler.
aynen. Tabii yani burada sizin evde yapabileceğiniz bir şey.
Benim yaptığım gibi. Evet.
Şöyle göstereyim. Mesela şu kolu çıkarıp şu kısımları, mesela şurayı, şurasını, şuraları böyle bir ince bir fıs fıs yapıp evde yapabileceğiniz bir bakım olmuş olur sizin için yani.
Evet. Ufak da olsa arada bakımları yapmak gerekiyor.
Evet. Ama dediğim gibi yani kesinlikle tatlı suyla ya da herhangi bir suyla yıkamıyoruz.
Komple yıkama üst segmentlerde belki olabilir kaliteye göre.
Evet. Ya onlar da tabii ki yani o dediğiniz markalar Daiwa'nın işte Shimano çok yüksek segmentleri. Onlar da olabiliyor ama ona çünkü su geçirmez özelliği de var.
Evet.
Ama bu tip makinelerde kesinlikle su vurmuyoruz.
Anladım. Murat abi sıra benim şeye geldi, kamışa geldi.
Evet.
Bu Oscar Meito'nun
Meito serisi evet.
yani ben 200 gramı rahat atabildim. Daha üst kurşunum olmadığı için deneyemedim.
Hı.
Yani çok kullanılan bir kamış herhalde, değil mi?
Çok kullanılan bir kamış. Sebebi de daha hafif, daha şey yani kullanımı daha basit bir kamıştır. Bir de en büyük özelliği ucu karbon dolgu dediğimiz ya da solid dediğimiz parçadan yapıldığından dolayı.
Anladım. Evet.
Bunun özelliği de şudur. Kamışı daha hassasiyet olup daha ağır kurşun atmasını sağlar bu tip kamışlar yani.
Evet.
Halkaları da gayet güzel ve uzun ömürlü kullanabileceğiniz. Tabii ki %100 paslanmaz değildir bunlar. Daha uzun ömürlü kullanacağınız bir halkadır. Aralarındaki halka mesafesi de gayet orantılı. Bu da atacağınız kurşunu daha uzatmanızı sağlayabilecek güzel bir kamıştır. Bu segmentte alabileceğiniz iyi kamışlardan birisi.
Ya fiyat performans ürünü diyebiliriz.
Gayet iyi. Evet, gayet iyidir.
Evet. Ya benim yani uzun yıllar kullandığım bir makine var. Hani o beni bu senede götürür diye düşündüm.
Evet. Götürür. Yani yeni nesil makinelere göre birazcık daha büyük makinedir bunlar.
Evet.
Bunlar yemi de genelde kullanabileceğiniz makineler olduğu için. Kıyıda birazcık daha atış olarak sizi çok randıman vermese de Şeker olarak fazlasıyla karşılayacaktır yani.
Evet. O zaman Murat abi şöyle bir ipim vardı.
Hı hı.
8 örgülü mü denir?
8 kat dedim.
Ha, 8 kat. 0.16 kullanacağım. Onu da saralım. En azından bir makineyi açıp bakalım bir problem varsa.
Tamam.
Bu sezon öncesi hem bir bakımını yaptırmış oluyor.
Bir yağlama yaparız buna. Yapalım buna. Ha.
Yani genel olarak böyle sezon öncesi de olsa insanların gelip bu şekilde bir hani kendi yapamıyorsa bu şekilde buradan destek alabilirler.
Yani bir kontrollerini falan alırsak daha sağlıklı olur. Çünkü mesela örnek veriyorum.
Evet.
Senin de bir yüzünde tutukluk var.
Bir şey daha soracağım Murat abi. Mesela bu ipte böyle bir kayganlık özelliği yok gibi şimdi şu ipte. Yorumlara da okudum.
Evet.
Hani böyle bir hasarlanması, o tiftiklenme durumları var. Hani ona şu anda özel bir şey yapabilir miyiz?
Yok ona sen yani özel bir şey yapamazsın.
Ya da
Şundan dolayı bazı iplerde yani şimdi bunda da var zaten o kadar da kötü değil.
evet,
Yani çok aşırı değil.
evet kaliteli bir ip aslında.
Yani şimdi bunu nasıl anlıyoruz? Mesela bu ipi mesela mumlu olup olmadığını şöyle anlayabilirsiniz mesela. Yani normal ipin siz bu şekilde dik havada tutamazsınız.
Evet,
Ama bu ip mumludur. Çünkü bunları mumlu yapmak zorundalar. Mumlu yapmasalar bu ip de hem daha uzun şey daha çabuk tahriş olur. Bir de <clears throat> atış yaptıktan sonra makineden daha az salınım sağlar yani.
evet,
Onun için bu şekilde mumlu yapmalı. Tabii bunlar zamanla tabii tuzlu suya maruz kaldığı için akıyor üzerinden ama ilk alımlarda genelde bu şekilde ipin mumlu olup olmadığını anlayabilirsin.
evet,
Bak şöyle dikine durabiliyor.
evet. Yani en azından bir kalite şeyini evet.
Normal ipi siz bu şekilde tutabiliyor. Yani bu şekilde anlayabilirsiniz olup olmadığını. Ama olması her zaman iyidir tabii ki.
Şey olarak mesela makinenin o ipin geçtiği kısma ne diyoruz? Orayı
Yüzük kısmı zaten ona baktım ben. Makinede zaten şey yani yüzünde bir tutukluk var.
evet, o kısım nedir?
O kısmı şimdi kontrol edeceğim ben onu.
İşte onu bir en azından kontrol edelim.
Bir bakacağım, bir yağlamasını falan yapacağım.
Hani tamam, süper.
Bu kadar. Bak, mesela şu parça dönmüyor şu an.
Evet.
Mesela bunu biz hareketlendireceğiz.
Yani yağlamayla mı değişimle mi?
Yani tabii yağlayacağız. Birazcık da törpüleriz de bunu. Ama bir göreyim ilk önce de ona göre gerekiyor mu gerekmiyor mu?
Evet.
Ona bakmam lazım.
Ya bu bizi yarı yolda bırakılacak bir şey yani sonuç olarak.
Zaten şöyle gördüğün zaman oksitlenmeleri görebiliyorsun.
Evet, çünkü ben suya tuttuğum için yanlış yaptığım bir şey.
Yani. Aynen. Yani hem suya tutman hem de şeydir. O tuzlu suyun burada birikmesi yapar ama bunun değişmeye gerek yok. Sağlam zaten. Sadece, evet, sadece oksitlenme.
Sağlam mı? Tamam.
Evet.
O parçayı bir temizledik Murat abi.
Tabii tabii yani parçayı temizledim.
Biraz oksitlenmeyi giderdik yani.
Şu an yani şurada da gördüğü gibi şöyle göstereyim. Hatta bunda da bir oksitlenme olmuş zaten.
Evet. Bunların bakımı yapılmazsa kullanım ömrü azalıyor ister istemez.
Tabii tabii. Kullanımdan nazaran kullanacağınız ipe ya da misineye zarar verir.
Evet.
Çünkü burası dönmediği takdirde bu sefer metalin üzerine sürtüne sürtüne artık ısın şey yapar. İpine ya da misinene zarar verir.
Yani tabii biraz da bu işte ilgisi olan kişiler kendi de yapabilir tabii.
Tabii tabii. Yani, ha.
Ama benim gibi işte daha yeni yeni sayılırım hani bu işlerde. Açayım, sökeyim, yapayım gibi bir şey tabii bilenden hep destek alıyorum da.
Şimdi bak, ha, şu an gayet iyi. Şöyle gördüğün gibi.
Evet. Şu an
Şöyle dönüyor baktığın zaman.
ipi yormayacak şekilde yeniden bir bakımını yapmış olduk.
Evet. Hı. Hareketlendirdim. Evet.
Yani sezonu hazırladık gibi bir şey oldu.
Evet. Yağ yağlamasını da yapacağım. Şu sarımını yapalım. İlk önce misinesini boşaltıyoruz içine.
Misineyi boşaltalım. Eskiden misine kullanıyorduk. Şimdi ipe geçtik. Biraz daha profesyonel oluyor diye. Murat abi elle sarmamızın sebebi ne böyle?
Evet. Yani makinenin sarımına göre ayarlamış olsa daha iyi olur. Yani yukarı aşağı aynı dengede sarar ipi.
Evet.
En azından bir yere toplamamış olur.
Kısa şeylerde 150 metre falan 200 metrelerde.
Onlarda da değil mi? Makine sarılabilir. Bu tip 300 metrelerde bir yere tam toplamasın. Daha dengeli sarması için elle sarmak her zaman iyidir.
Aa,
Mümkünse ıslatarak sarmak daha da iyidir.
evet. Şu an bizim burada yaklaşık bir 300 metre şey var herhalde. İp misina var.
300 metre artı ip vardır. Ortalama 250 metrede ip, misine var. Tabi bu ip, misinenin çok bir önemi yok. Altına tamamen dolgu olarak kullandığımız için çok gerek yok.
O dolgu olarak mı kullanılıyor?
Bu en azından nereye topluyor, dengeli sarıyor mu, kafayı topluyor mu? En azından bu şekilde de onu da öğrenmiş oluyoruz yani.
Evet, bu şekilde de ip sarımı da yapılabilir.
Hı hı. Evet. Kapak zaten birazcık gevşek var.
Daha sağlıklı olur yani. Bu şekilde daha da sağlıklı.
Tabii tabii.
Şu olması.
Evet.
Şu an görünmeye başladı. Yavaşla. Yavaşla.
Söyle. Dur.